İpek vardı, bakır vardı. Dört kişinin dediğim gibi yan yana geçip dizle ve ayakla yaptığı işi şu an yapan makine.
Benim beynim çalışır durmaz. Seninki hep tatilde. Dilimi
Bence 3 saniye bekleyeyim. Sonra panik yapayım.
Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım. Sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm, sevdim, helalleştim. Öptüm, sevdim, helalleştim. Yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle. Acem şalın ince bele. Mail oldum gonca güle. Acem şalın ince bele. Acem şalın ince bele. Haydaman da haydaman, Kerimoğlu'nun sandalı da sandalı. Haydaman da haydaman, Kerimoğlu'nun sandalı da sandalı. Vurulmuş da kanıyor Kerimoğlu'nun her yanı da her yanı. Vurulmuş da kanıyor Kerimoğlu'nun her yanı da her yanı. Oynayın kız oynayın, durmanın ne karı var?
Oynayın kız oynayın, durmanın ne karı var?
Bu köyün içinin acayip bekarı var.
Bu köyün içinin acayip bekarı var.
Oynayın kız oynayın, durmanın ne karı var?
Oynayın kız oynayın, durmanın ne karı var?
Bu köyün içinin acayip bekarı var.
Bu köyün içinin acayip bekarı var.
Derune, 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 derune.